Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün havuç yoğurtlaması yapacağım. Havuçları yıkadım, kabuklarını soydum. Şimdi ince ince doğruyorum. Havuçların hepsini ince ince doğradım. Şimdi tavaya üç dört yemek kaşığı sıvı yağ koyup havuçları kızartıyorum.
Havuçlar kızardı. Şimdi ocağın altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Kızarttığım havuçlar soğudu. Hazırlamış olduğum mayonezli sarımsaklı yoğurdunu üzerine ilave edip karıştırıyorum. Üzerine bir tutam nane ekeliyorum. Havuç yoğurtlaması yemeğe hazır. Videoma beğeni yapmayı, kanalıma destek olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere.